Şu anda olduğun yerde rahatça otur ya da uzan. Gözlerini nazikçe kapat. Derin bir nefes al. Burnundan yavaşça içeri ve ağzından yumuşakça dışarı ver. Bu an sadece senin. Şimdi burada olmaya izin ver kendine. Derin bir nefes al. Burnundan yavaşça içeri ve ağzından yumuşakça dışarı ver. Bu an sadece senin. Şimdi burada olmaya izin ver kendine. Şimdi burada olmaya izin ver kendine. Derin bir nefes al. Burnundan yavaşça içeri ve ağzından yumuşakça dışarı ver. Bu an sadece senin. Başından ayak parmaklarına kadar bedenini fark et. Omuzlarını gevşet. Çenenin rahatladığını hisset. Ellerini, kollarını, bacaklarını serbest bırak. Her nefeste biraz daha yumuşuyorsun. Bedenin şu an güvende ve huzurda. Bacaklarını serbest bırak. Her nefeste biraz daha yumuşuyorsun. Şimdi burada olmaya izin ver kendine. Bedenin şu an güvende ve huzurda. Derin bir nefes al. Zihninde beliren düşünceleri yargılamadan fark et. Gelip gitmelerine izin ver. Nefesine odaklan. Sadece nefes. Bu anın sessizliğini hisset. Hiçbir şey yapman, düşünmen gerekmiyor. Derin bir nefes al. Nefesine odaklan. Sadece nefes. Derin bir nefes al. Bu anın sessizliğini hisset. Hiçbir şey yapman, düşünmen gerekmiyor. Şimdi burada olmaya izin ver kendine. Bedenin şu an güvende ve huzurda. Şimdi burada olmaya izin ver kendine. Bedenin şu an güvende ve huzurda. Şimdi bazı cümleleri içinden ya da yüksek sesle tekrar et. Güvendeyim. Yeterliyim. Zihnim sakin, bedenim huzurlu. Bu an sadece bana ait. İzin veriyorum gevşemeye.
Şimdi, burada olmaya izin ver kendine. Bedenin şu an güvende ve huzurda. Şimdi bazı cümleleri içinden ya da yüksek sesle tekrar et. Güvendeyim. Yeterliyim. Zihnim sakin, bedenim huzurlu. Bu an, sadece bana ait. İzin veriyorum, gevşemeye. Derin bir nefes al ve içindeki tazelenmeyi fark et. Her nefesle birlikte iç huzur biraz daha yayılıyor bedenine. Bugüne, bu ana, yeni bir bakışla dönmeye hazırlanıyorsun. Enerjin tazeleniyor. Hazır olduğunda gözlerini açmaya yaklaşabilirsin. Derin bir nefes al ve içindeki tazelenmeyi fark et. Her nefesle birlikte iç huzur biraz daha yayılıyor bedenine. Bugüne, bu ana, yeni bir bakışla dönmeye hazırlanıyorsun. Enerjin tazeleniyor. Hazır olduğunda gözlerini açmaya yaklaşabilirsin. Yavaşça bulunduğun ortama geri dön. Ellerini ve ayaklarını hafifçe hareket ettir. Gözlerini nazikçe aç. Bugün kendine bu alanı açtığın için teşekkür et. Gün boyunca bu huzuru yanında taşı. Unutma, her zaman bu ana geri dönebilirsin. Yavaşça bulunduğun ortama geri dön. Ellerini ve ayaklarını hafifçe hareket ettir. Gözlerini nazikçe aç. Bugün kendine bu alanı açtığın için teşekkür et. Gün boyunca bu huzuru yanında taşı. Unutma, her zaman bu ana geri dönebilirsin.